Sonra denedik.
Yapma ya.
Denedik. 10 dakika sonra.
6.01. Evet, 6.01'e kadar çıktık. Tekrar çıkıyoruz. 6.05. Evet, bununla da orsa trimi. Gayet güzel trim yapıyorsunuz efendim. Rüzgara dönüyor, rüzgara dönüyor, rüzgara dönüyor. İzin vermiyorum. Olsun. İzin vermiyorum rüzgara fazla dönmesi. Çünkü tekne yatıyor gördüğünüz gibi. Ama dümen bende.
Yok, biraz sancak yap. Sancak yap.
Ay, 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 pardon, pardon, pardon. Ay, insan yeke gibi düşünüyor, çok fena.
İnşallah.
Yeke de tam bunun tersi.
Evet.
Çok zor. Ben de yekede şaşırırım mesela.
Çok güzel. Bir kere şaşırırsın zaten.
Çok güzel. Şu anda bir kere daha sancak yap.
Biraz daha sancağı ver.
Biraz daha sancak yaparsan iyice dolacak.
Ver, ver sancağı biraz daha.
Evet. Şimdi burası gördüğünüz gibi Karacasöğüt. Şurada bir dere akar şu ileride. Şurada görürsünüz üzerinde köprüden insanlar yürüyor. Şurada bir tatil köyü var. Şurada çarşısı vardır. Küçük bir marketi filan. Şu iskele sanıyorum bir marina, minik bir marina. Martı'nın minik bir marinası. Şurada köyün kooperatifinin bir iskelesi var. Orada daha çok guletler durur ve bu çevrede tur yapan motorlar durur. Bir tarafta da Gökova Sailing Club'ın iskelesi var. Bu da işte bizim misafir olduğumuz tesis. Gerçekten hepsi birbirinden güzel.
Gönül istiyor ki burası dolsun taşsın. Belki bu yayınımızdan sonra öyle olacak. Ama yine de dikkat ediyoruz değil mi? Dolsa bile.
Denizde Hayat Turkcell'le devam edecek. Denizde Hayat Turkcell'le devam ediyor.
Efendim şu anda Gökova Yelken Okulu'nun içindeyiz. Gökova Sailing Club Karacasöğüt'te ve burayı kuran, yaşatan Haluk Karamanoğlu ile beraberiz. Bu arada tabii onu denizcilik camiası çok iyi biliyor. Çünkü Türkiye'de Türk olarak dünya turu yapmış ender denizcilerden biri. Niye denizlere vurdunuz kendinizi? Önce bir bunu öğrenmek istiyorum.
Bu çok eski bir hikaye. Niye denizlere vurduk, niye geri döndün de diyebilirsiniz.
<laughs> Nerelerden dönmek zor geldi diyeyim ya.
O neticede yaklaştıkça bir hüzün çökmeye başlamıştı.
Eyvah, yine aynı yerlere geliyorum.
Niye denizlere vurdun derken 88 senesinde biz başladık.
88.
Evet. Eşim, çocuğum 13 aylıktı ve 4 yaşındaydı. İki çocuk.
İki çocuk, 11-13 yaşın, 13 aylık ve 4 yaşında.
İki çocuk. 13 aylık ve 4 yaşındaydı.
Büyük zorluklarla karşılaştınız mı hiç?
Hemen zorlukların tabii deniz değil zorluğun esas şeysi. Bazen kaynakları deniz, yani dalga fırtına zannediyor herkes ama bunları aşabiliyorsunuz. Hazırlıklıysanız aşabiliyorsunuz ama tabii hastalık olabiliyor, kaza olabiliyor. Bir takım tabii medikal şeylerimiz vardı. Kurslar görmüştük. Ama tabii kazanın önüne geçemiyorsunuz.
Evet.
Görünmez kaza olabiliyor. Nitekim bir defa oldu, bayağı bir korkuttu.
Ne oldu? Sizde mi oldu?
Hayır, küçük kızım hatch'ten aşağıya düştü.
Kafası üstü. O 13 aylık, o zaman tabii işte neredeyse 1,5 yaşında filandı. Haritası olmayan bir bölgedeydik. Turks and Caicos adaları duymuşsunuzdur.
Oo, evet. Karayipler'de.
Karayipler'de işte oraya zar zor vardık. Orada bir İngiliz kolonisi orası idi. Hastaneye
Evet Sibel, müzik derken araya bir es girdi. Çok güzel bir es ama herhalde.
Evet, çok şeker bir.
Bu es.
<laughs> Aslında tam da es olmadı yani.
Ha.
Ben biraz süper anne gibi oldum. Basında yazılar çıktı işte Sibel Tüzün 2,5 aylık hamile diye. O sırada ben 7,5 aylık hamileydim zaten. <laughs> Sonra klibi çektim. Kırmızı albümünün son klibi.
Son klibi. Kaç tane çektin bu arada kırmızıya?
Kıymetlimi çektim. 6 galiba.
Maşallah. Evet.
Ama albüm de istedi onu. Yani 2 sene, 2,5 sene canlı kalan bir albüm oldu. Neyse Kıymetlimi çektik. O arada bir son konserim vardı Ankara'da. İşte 7,5 aylıktım tabii. O konseri de verdim. Sonra bir ara verdik. Şimdi işte Ela'ya doğal 2,5 ay oluyor. Önümüzdeki hafta yine konserimiz başlıyor.
Artık yeniden müziğe dönüyorsun.
İlk konserimiz tabii yani çok uzun bir ara olmadı.
Çok büyük bir es verdirmedi sana Ela'ya.
Müthiş bir şans oldu. Yani
İstiyor muydun?
Babacığım, ben biraz dolaşayım, siz konuşun.
Evet, siz devam edin bu arada.
hadi tamam.
Evet, şu anda misafirimiz
Sevmez kızım oturmayı. Daha dünyayı yeni keşfetmeye başladı ya. Gezeyim göreyim diyor.
ne ya diyor, ne oturacaksınız?
Tabii.
İleride diyor oturursunuz bol bol uzun uzun zaten. Evet, peki bir albümün ne kadar olmalı arası sence Sibel? Yani Kırmızı'dan sonra 2,5 sene çok mu değil mi?
Bence çok değil. Yani içinde aslında albümün ne ihtiva ettiği önemli. Hani içinde sadece 2-3 tane şarkı varsa albümü yürütecek. Gerisi de hani albüm de olsun diye konuyorsa o zaman her sene bir albüm yapmakta fayda var tabii. Ama
Senin böyle çok şeyin geldi gitti bir de müzikal çizgin. Bir şöyle rock'a doğru gittin, ondan sonra tekrar geri dönüş yaptın. Geri dönüşün de iyi oldu aslında. Birçok insan gibi ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Peki bundan sonra ne yapacaksın? Nasıl bizi şaşırtmak için neler var sırada?
aslında daha hiçbir şey görmediniz tabii.
Daha ne göreceğiz daha?
<laughs> Yok öyle iki türlü olmuyor. Şimdi ben 7 yaşından beri müzikle uğraştığım için bende türler çok fazla. Çocuk şarkıları var. Öyle bir projem de var.
Aa, ne güzel.
Ela'ya olunca zaten evet o projeyi de gerçekleştirmek istiyorum.
Hazır çocuk da olunca.
Herhalde önümüzdeki 23 Nisan'a yetişir o. Çocuk korosuyla birlikte şarkılar söylemek istiyorum.
Aa, ne güzelmiş.
Çünkü benim kökenim o. Çocukları da açıkçası biraz özendirmek istiyorum.
O işe. Ondan sonra gençlik korosundayken klasik müzikle çok yoğun uğraştım.
Haşır neşir.
Haşır neşir oldum.
Klasik müzik albüm mü gelecek yoksa?
Albüm olarak değil ama bir albümün içinde bir renk olarak onu da kullanmak istiyorum.
Kullanmayı istiyorum.
Yani müzikal geçmişimde ne varsa aslında onları paylaşmak istiyorum. Caz var. Bir dönem caz söyledim.
Bu ne gam ne vehamet, aşka doğru.
Neden beste yapmaya başladın diye sorarsan tetikleyen şey hakikaten o oldu. Yani çok para istiyor, bir de tuhaflar.
Herkes çok para istiyor değil mi? Tamam, ben bu işe başlayayım en iyisi.
Garipler. Yani
Yeteri kadar yazdım çizdim. Bundan sonra beste yapacağım.
ben Kırmızı albümden önce aradım epey bir. Bir sürü arkadaşımla, işte bizden büyüklerle, çok piyasada isim olan ablalarla falan konuştum. Hiçbirinde bendekilerden daha iyi bir şey çıkmadı zaten. Ve bendekileri alıp işte yarısına kendileri söz yazıp bir yerlerini değiştirip, aa çok güzel oldu, hadi 10.000 dolara ben bunu sana vereyim gibi bir şey oldu.
Mantıklı, evet.
Zaten bunu ben yaptım yarısını, niye 10.000 dolar veriyorum oldum. İşte bir arkadaşım dedi ki ah Sibel dedi, tam sana göre beste yaptım dün gece.
Hı-hı.
Çok güzel getirdi <laughs> ertesi gün. Ondan sonra aa dedim, ne kadar hoşmuş ama bir şeye kaydedelim ki bir dinleyeyim. Yani çünkü şarkıcının bir besteyi seslendirmesi için biraz zaman gerekiyor. Hani ilk duydum, aa tamam hadi alıyorum demiyorsun ki.
Evet, önce bir söylüyorsun onu, dinliyorsun.
Bir söylüyorsun, benimsiyorsun tabii, benim sesimde nasıl gider diye.
Kulağında duruyor. Ne dedi, vermem mi dedi?
Aa şekerim önce 5.000 dolar dedi.
Ne demek o? Test. Test drive.
<laughs>
<laughs>
Yazı varmış, bekledim bir gün aşkı
Yani aslında müzikten önce sende bir de bir yarış vardı. Daha doğrusu müzikle beraber gitti değil mi bu?
Beraber bir ara.
Co-pilot.
Tabii.
Sonra böyle çok süratli giden arabalardan ya koşma süratiyle giden tekneye geçtin. Hangisi daha zevkli?
Valla ikisi de çok keyifli. Rally'de müthiş bir adrenalin var. O işte otomobilin gücü, altta işte sesi, o hız, sürat falan çok başka bir dünyaya götürüyor ve onu yaptığın sürece inanılmaz hissediyorsun.
Peki yanda otururken onu hissedebiliyor musun? Kağıtta okuyorsun zaten. Sağ viraj, işte nasıldı mesela komutlar? Sağ virajı ki.
İşte tepe arkası, sol tam gaz bilmem ne falan, serpantin 100 falan diye böyle çat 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 okuyorsun. Önce yol notlarını alıyorsun zaten.
Ha, sonra onları okuyorsun.
Ondan sonra okuyorsun onları. Yelkeni ben Engin'le tanıdım. Bambaşka bir şey. Yani denizde olmak, o işin spor kısmıydı zaten.
Bambaşka bir şey değil mi?
Yani yelkende yarış çok yapmadım açıkçası. Çok da keyifli bakmıyorum ben yarışçı ruha yelkende.
Niye?
Ya gelmişiz sadece.
<laughs> Ya bir de ne yapacağız ki?
<laughs> Hani yayılalım.
Mandarı çek, halatı bırak, ıskotayı boşla, balonu indir ya. Ne oluyor kardeşim diye.
Yok yine onu yapalım yani ama
Onu yapan yapar.
en güzeli keyifli bir yelken seyri yapıp günün sonunda bir yere keyifle bağlanıp işte kahveni ya da içkini neyse onu içmek.
Evet.
Bir yere varmak.
Güzel müzik.
Bir gün aşkı bulmayı.
Denizde hayatı peki tercih edecek misiniz bir gün Engin Bey? Yani Sibel'le beraber bir denizde yaşayabilir misiniz hakikaten bir teknede?
Ben yaşarım. Yani Sibel de çok uyumlu.
O anlamda.
Bir de şey var. Yani Sibel'de de bende de aynı şey var. Biz tek düze insanlar değiliz. Biraz belki yanlış benzetme ama bu kalemun gibi hemen ortamına uyabiliyoruz işte. Yani şehirde şehirli oluyorum, köyde köylü oluyorum, teknede denizci oluyorum.
Denizci oluyorum.
Yani belli bir sene sonra artık Sibel de kariyerini bir yere bırakabileceği hale <laughs> geldikten sonra belki bir 5 yıl, 4 yıl
Şehirde bittikten sonra. Okyanus geçmek gibi düşünceniz var mı?
var.
Var.
Var. Yani
Dünya turu mu yoksa sadece bir okyanus mu geçecek?
Dünya turu.
dünya turu ve şey var.
Çok güzel vallahi.
Benim abim İngiltere'de yaşıyor. Onun katıldığı bir takım kurslar var işte. Okyanusu geçebilmek için bir takım şeyler alıyorsun. Kurslara katılıyorsun orada. İşte ilk plan oraya gitmek, onlara katılmak. Çünkü ocean sailing bambaşka bir olay.
Bambaşka bir şey çünkü yani.
Biz burada şeyde yani havuzda.
Evet.
Havuzda yüzüyoruz.
<laughs>